Herkese selam dostlar. Umarım herkes iyidir ve her şey güzeldir. Biz biraz şifayı bulduk. Ee, hafif bir korona mevzumuz var. Geçen sene, önceki sene e, direkten dönmüştük. Ee, biraz zor atlatmıştık. Biraz hastane sürecimiz olmuştu. Bu sefer herhalde biraz grip gibi atlatırız diye umut ediyorum Allah'tan. Şimdi bir arkadaşımız Agrot e, hisse senedini sormuş. E, Agrot hisse senedi ile ilgili kendi fikirlerimi beyan edeceğim. Anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Agrot biraz formasyonu aşağı doğru çevirmiş durumda. E, bununla ilgili biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Hacimler de çok yeterli değil değerli dostlar. E, Agrot'ta önemsediğimiz yukarı seviye kırk yedi elliler. kırk yedi ellilerin üzerinde kapanışlar mutlaka önemli. Orada yapacağı kapanıştan sonra tekrardan değerlendirmek, orada yapacağı bir ufak akümülasyonla e, tekrar kendisini yeni bir e, hikayeye dahil edecektir diye düşünüyorum. Fakat şu anda e, özellikle ve özellikle e, yirmi dokuz otuzun altına sarkıp e, yirmi altılara gelmesi durumunda biraz problemli görüyorum kendi adıma, yatırım tavsiyesi, tavsiyesi değildir dediğim gibi. E, mutlaka biraz hacimlerin girip bunu e, en azından otuz altı yetmişin üzerine taşıması, arkasından e, kırk altı yetmiş hareketini e, yapması gerekmekte e, diye düşünüyorum. E, Agrot'u bu şekilde değerlendirebiliriz. Agrot'u biraz daha böyle dar perspektifte bakacak olursak da, evet, şu an hani bir ara destekte tutunmak üzere tutunuyor gibi daha kısa vadede baktığımda. E, bunu mutlaka e, ilk aşamada e, biraz daha kısa baktığımızda otuz beş yetmişlerin üzerinde kapanışlar yapması gerekiyor. Bu çok önemli. E, eğer ki bulunduğu noktanın altında, yani otuz iki yetmişlerin altında kalması durumunda bir tık böyle problemli olabilir. Dikkat etmekte fayda var. E, kendinize iyi bakın. Selametle değerli dostlar.